Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerin ise kifayetsiz olduğunu.
Hulk. Ez ve geç.
Salam aleyküm. Gözleri Toronto imparator. Oğlunu seksende parabol. S S'te tombola bir baronum.
Aklıma kalbime her gelişinde, ölüyorum her gülüşünde, seni seni her görüşümde, ah diyorum nasıl bir güzellik. Aklıma kalbime her gelişinde, ölüyorum her gülüşünde, seni seni.
Eski bir diyafonda ses gibiyim. Ateşte köz demirde pas gibiyim. Göremezsin. Seni de kıramam. Sevgisi has biriyim. Nasıl gençliğimden af dileyim.
Bu yüzden hiç kimseden gidemem, gitmem.
Dön gel bir tanem, dön gel.
Ölmediler sana karşı konuş. Ise ev yolunda kuştu kavistir.
Bal baby.
Vodka.
Gece güzeldi bak, herkes yerinde, sıralı sistem finalde tövbe.
Vodka, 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 surprise motherfucker.
Şat şat.
Vodka, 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 vodka.